Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlerle birlikte Code.org'dan kurs 3, ders 5'in sorularını çözeceğiz. Lütfen takipte kalın. Arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlayalım. Burada ben zombi, sanatçı zombi resim çizmeyi çok seviyorum. Zombiye bu kare çerçeveli gözlüğü çizmesinde yardım edin diyor. Bu gözlüğün çerçevelerin arasındaki, kare çerçevelerin arasındaki köprü, yani şu küçük kısım 100 pikselden 25 piksel daha azmış ve bu karelerin her bir kenarı 100 pikselmiş. İlk öncelikle bir kare çizmek için kodlarımızı yazalım. Tabii ki karenin dört kenarı olduğu için bir 4 kez tekrarla bloğu alıyorum. Sonrasında bu karenin her bir kenarı 100 piksel uzunluğunda olduğu için ileriye taşı 100 piksel bloğunu alıyorum. Sonrasında da sağa dönmesi için arkadaşlar karenin her bir kenarında kaç derece dönüyorduk? 90 derece dönüyorduk. 90 dereceydi. Yani dik açıydı. Bu yüzden sağa 90 derece dön dedim. Çalıştırdığımızda bu gözlüğün bir çerçevesini çizmiş olduk. Şimdi şu şekilde ilerleyerek bu köprüyü de çizmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? İlk öncelikle 25 piksel daha azdı 100 pikselden burası. Yani 100'den 25 çıkaracağız. Kaç eder? 75. Sonrasında da 75 ile 100'ü toplayacağız. Yani 175. Bu yüzden ileriye taşı 175 piksel diyeceğim. Bir deneyelim. Evet, istediğimiz yere kadar geldi. Şimdi buradaki dikdört kareyi de çizmesi için yine 1 4 kez tekrarla ileriye taşı 100 piksel, sağa dön 90 derece. Yani bir kare çizmek için kodlarımı yazıyorum. Şimdi denediğimizde çizecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi çizdi. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Fonksiyonlar yeni bloklar tanımlamanı sağlar diyor. Kare çizmek için gerekli blokları kare çiz fonksiyonuna taşıdık. Kare çiz fonksiyonunu kullanarak gözlükleri çizebilir misin? Kareler birbirlerinden 75 piksel uzaklıktadır. Şimdi bizden bir fonksiyon, yani bir blok oluşturmamızı istiyor. Bu fonksiyonlara alt program da deniyor.
Şimdi burada bize gerekli blokları vermiş. Yani bir kare çizmek için bize tüm gerekli olan kodları burada vermiş. Şimdi bu bloğu koyduğumuzda buradaki yazan tüm kodları yapacak. Görmüş olduğunuz gibi yapıyor. Şimdi kareler birbirinden 175 piksel uzaklıktadır dediği için ben yine tabii ki bu şekilde gitmesi için %75'i toplayacağım. Yani 175 ediyor. İleriye taşı 175 piksel dedim. Şimdi yine deneyelim. Tamam, oldu. Yine bir kare çizmesi için bir kare çiz fonksiyonumu burada çalıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi oldu. Devam edelim. Diyor ki fonksiyonu 115 piksel kenar uzunluğunda bir kare çizmek için düzenle ve daha büyük bir gözlük çiz. Kareler bu sefer birbirinden 45 piksel uzaklıktadır demiş. Arkadaşlar karenin her bir kenarı 115 piksel uzunluğunda ise o zaman biz burada ileriye taşı 100 piksel bloğunda neyi de değiştireceğiz? Kaç piksel ilerleyeceğini. Bu sefer 100'den daha büyük olacağı için 115 diyeceğiz. Hatta 115 10 demeden denediğimizde bu şekilde görüyoruz. Bizim biraz daha ilerlemesi gerektiğini. 115 yazıyorum buraya. Şimdi istediğimiz gibi bir kare çizdim. Sonrasında yine bu sefer 115'te 45'i toplayacağız. Sonuç 160 oluyor arkadaşlar. İleriye taşı 160 piksel diyorum buraya. Ve yine bir kare çiz diyorum. Buradaki çerçeveyi de çizmesi için. Şimdi çalıştıralım. Evet, oldu. Devam edelim. Bu kareyi çizmek için tekrarla bloğunu kullan diyor. İlk öncelikle tamam. Dediği gibi bu işlemleri tekrarla bloğunu aldım. Burada 3 tane kare olduğu için 3 kez tekrarla diyorum. İlk öncelikle bir kare çizecek.
Bu arada çok pardon. İlk öncelikle bir kare çizecek. Evet. Sonrasında sağ birkaç derece dönmesi gerekiyor. Ama ne kadar bilmiyoruz. Bakalım mesela kaç derece? 40 denesek. 40 çok az oldu. 40'tan daha fazla. 145 deneyelim mesela. Evet, oldu. Görmüş olduğunuz gibi tam bu çizgiye döndü. Şu kullanılmayan kodumuzu da alalım ve bu bloklarımızı bu kodun içine alalım. Şimdi deneyelim. Hatta birazcık yavaşlatarak deneyelim. Evet, karemizi çizdi. Döndü. Çizdi. Ama fazla dönmüşüz bu sefer. 120 denesek. Evet, 120 oldu. Kare çizip dönüyoruz birazcık daha. Bu kadar. Şimdi 5. soruya geçiyorum. Kare çiz fonksiyonunu altıgen çiz olarak yeniden adlandırdık diyor. Fakat kareler çizmeye devam ediyor. Altıgen çiz fonksiyonunu 50 piksel kenarlı altıgen çizmek için düzenleyebilir misin diyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kare çiziyormuş. Bizden istiyor ki görmüş olduğunuz gibi bu kodlarla önceki resmi çiziyor. Bizden istiyor ki bu kodun bir 50 piksel kenarları olan bir altıgen çizmesi için düzenle diyor. İlk öncelikle 50 piksel uzunluğunda kenarları olmasını istediği için fonksiyonumuzun içindeki ileriye taşı 50 piksel bloğun 100 piksel bloğunu 50 piksel yaptım. Sonrasında sağa 90 derece dön bloğunu değiştireceğiz. Neden? Çünkü 90 derece dönerse yine kare çizer. Ve 4 kez tekrarlıyor. Altıgen çizmek için zaten altı kenarı olduğundan dolayı 6 kez tekrarla demeliyiz. Ama üst üste çizgiler çizmeye devam ediyor. Neden? Çünkü biz 90 derece dön dedik. 90 derece yerine ne diyeceğiz buraya? 360'tan 360'ı 6'ya bölerek arkadaşlar ne yapacağız? Kaç derece dönmemiz gerektiğini hesaplayacağız. Arkadaşlar 360'ı 6'ya böldüğümüzde 60 sonucuna ulaşıyoruz. Yani toplamda 60 derece dönmeliyiz. Şurayı 60 olarak değiştiriyorum. Şimdi deneyelim.
Görmüş olduğunuz gibi altıgenimizi çizdi. Kodumuz çalışıyor. Devam edelim. İşte bir altıgen çiz fonksiyonu daha. Ana programı 6 kere döngüleyip her döngüye 60 derece dönersen ne olur? Burada zaten bize güzel bir ipucu vermiş. Altıgen çiz bloğunu 6 kere döngüleyin diyor. Yani 6 kere tekrarla bloğunu aldık. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü altıgen var şu şekilde. Altıgen çizdikten sonra 60 derece dönersen ne olur diyor. Yani bize 60 derece dön diyor. Şimdi bir deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi bize zaten burada neredeyse nasıl yapacağımızı anlatmış. 6 kere döngüle ve 60 derece dön diyor. Evet, güzel bir şekil çizmiş olduk şimdi. Evet. Şimdi 7. soruya geçelim. Fonksiyonlar karmaşık şeyleri birçok kez çizmek için mükemmeldir diyor. Çiçek çiz fonksiyonunu kullanarak saksının geri kalanını doldurabilir misin diyor. İpucunda tüm bitkiler birbirinden 100 piksel uzaktadır demiş. Şimdi fonksiyonumuz bu şekilde. Bir çiçek çizmek için, şu şekilde bir çiçek çizmek için her şeyi görmüş olduğunuz gibi vermiş. Çalıştığında ilk öncelikle bir çiçek çizmesi için çiçek çiz fonksiyonunu çağırdım. Ve 3 kere arkadaşlar 3 tane çiçek olduğu için bu bloğumu kes tekrarla bloğun içine aldım. Ve bunu 3 yapıyorum. 3 kez tekrarla dedim. Sonrasında hatta bir bakalım ilk önce bu çiçek çizme fonksiyonumuz nasıl çalışıyor. Evet, biraz hızlandırarak denedik. Görmüş olduğunuz gibi bir çiçeği çizdi. Şimdi hemen kodumuzu yazalım. 3 kez çiçek çizecek ama çizdikten sonra 100 piksel atlayıp yeniden bir çiçek daha çizecek. Bu yüzden ileri atla 100 piksel dedim. Deneyelim. Birazcık hızlandıralım.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi çiçek çizdi. 100 piksel atladı ve yeni çiçeği çizmeye başladı. Programımız çalışıyor yani. 8. soruya geçelim. Serbest oyun diyor. İşte bir kar tanesi fonksiyonu, bir kış sahnesi oluşturmak için onunla denemeler yap. Bu bir serbest oyun bölümü. Yani çözmen gereken bir bilmece yok. İyi eğlenceler demiş. Bir kar tanesi çiz fonksiyonunu çalıştıralım mesela. Evet, güzel bir kar tanesi çiziyor. Siz isterseniz burada düzenlemeler yapabilirsiniz. Mesela rastgele renk diyebilirsiniz. Mesela ben bir de bunları rastgele renkle deneyelim. Rastgele renk yaptım bunları, renklerini. Şimdi her seferinde farklı renkler kullanarak yaptım. Geçiyorum bu soruyu hemen. Siz isterseniz denemeler yapabilirsiniz. Yine bir serbest oyun var burada. Burada iki fonksiyon var. Bir büyük, diğeri de küçük çark çizmek için bunları kullanarak kendi makineni çiz. Kendi makinenin içini çiz diyor. Bakalım. Büyük dişli bir de küçük dişli çizdi. Tabii ki bu da bir serbest program. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela rastgele renk ayarla diyorum. Küçük dişliyi de kırmızı renkte çizsin mesela. İstediğiniz gibi farklı şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Ben yine çok uzatmadan geçeceğim. Son olarak 10. soruya geçiyorum. Sanatçı fonksiyonlarla ilgili çoktan seçmeli sorular 1 demiş. Verilen fonksiyonları kullanarak resmi çizmek için doğru blokları seçin. Arkadaşlar burada bir fonksiyon var. Bir dikdörtgen çizme fonksiyonu. Bunun gibi bir dikdörtgen çizmeye yarıyormuş. Ama bizim buradaki iki dikdörtgeni bu şekilde çizmemiz için hangi kodları kullanmamız gerekiyor söyle. Bulmamız gerek. Bakalım. İlk öncelikle bir dikdörtgen çiziyor. Evet, çizdim. Buraya geldim. 90 derece dön demiş. Evet, döndüm.
100 piksel ileri git demiş. Şimdi arkadaşlar buraya döndüm. 100 piksel atla demiş. Yani çizmeden atlayacak. Bakalım 100 piksel mi atlamalı? Burada bu kodlardan bu kenarın 50 piksellik olduğunu görüyoruz. Bu arada da büyük ihtimalle uzunlukları aynı olduğu için 50 piksel boşluk var. 50 artı 50'den 100 sonucunu çıkardığımız için bu şekilde atlıyor. Sonra da sola 90 derece dönüyor. Evet, bu yöne dönüktük. Şimdi bu yöne döndük. Ve yine bir dikdörtgen çiziyor. Bu doğru. Diğerlerine bakalım. İlk öncelikle sağa 90 derece dön demiş. Buraya döndü. 100 piksel ileri atla demiş. Ve bir dikdörtgen çiz demiş. Yani bu çok saçma. Zaten buradaki dikdörtgeni çizmeden atlıyor. Sonrasında da ne yapıyor? Şu şekilde dik bir şekilde dikdörtgen çiziyor. Yani alakası yok. Üçüncüye bakalım. İki kez bu fonksiyonu tekrarlatmış. İki kez fonksiyonu tekrarlatırsa iki kere üst üste bu şekilde dikdörtgenler çizecek. Yani doğru cevap birinci. Ve göndere tıkladım. Doğru cevap dedi. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.